Tane tane belleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Bin bir tad var edasında, nazında, nazında, nazında. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Yürü, yürü Bekir!
Dünyada yerden tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Sanatçımızı nasıl buldunuz?
Esasdan iyi karı. İş var mı bu karıda?
Ayıp ettin amca, iş! Hem de ne iş var ne iş be! Oo.
Yavrum! Yavrum!
Ne bıyık büküyorsun lan ayı? Ay ne bıyık büküyorsunuz ayı? Gördün ya, dünden hazırdır avrat. <laughs>
Küpeleri ağır düşer kulaktan, kulaktan, kulaktan. Zülüfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan.
Yavrum!
Zülüfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan.
Hop, hop amca dur! Eğer kuşun eti yenmez, dur bakayım!
Ağzı şeker, bal akıyor dudaktan, dudaktan, dudaktan.
Oo! Aile
Dünyada yerden
Hop, yapma be!
kadınına çiçek atılır mı ulan?
var mola, var mola, var mola.
Deve!
Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola, var mola. Salını salını gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Ağzına sağlık!
Al bakalım kellek, al kızı üstünü, yerle.
Öf! Bu da iş mi ya Allah'ını seversen be!
Yamansın be Bayram abi, sayende hepimizin yüzü güldü.
Benim de anam ağladı.
Destur, müsaade var mı?
Aa, ne olur gitme dur.
Abi sıram geldi Bayram abi.
Ey.
Esselamun aleyküm güzelim.
Aha. Oo, buyurun.
Sana hediyelerim var benim.
Aa.
Getirin lo! Sana neler getirdim.
Anne! Ah!
Sana lahmacun, içli köfte, çiğ köfte getirmişim.
Aa! Aa!
Getir lo!
Aa! Ay, ay ben keçiden çok korkarım.
Künefe getirmişim sana.
Aha.
Aha, bu geçi de yüz görümlülüğüne.
Aa! Ay niye zahmet ettiniz Hanzocuğum?
Sana feda olsun anam. Gidin lo!
<laughs> Ay yapmayın, gıdıklanıyorum. Burada olmaz, hem ben bakireyim.
Oh.
Cık.
Oh, sen benim has avradımsın. Seni götürmeye geldim, hadi yürü, hadi yürü.
Aa, olmaz, annem kızar.
Oh, oh yavrum, hem vallah hem billah seni almadan gitmem buradan ha.
Aa, bırak beni, bırak, bırak, cız cız cız, ah, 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 ah.
Oh yürü, vallahi bırakmam ha. Ha, o ne ki?
Babam, katil Osman, saklan keser seni sonra.
Oy. Gel! Gel! Gel!
Aa, buyur babacığım.
Kız! Kim vardı burada?
Aa, kimse yok babacığım, keçiden korktum bağırdım.
Ee, ben de zampara sandım. Keserim vallahi ha! Anlaşıldı mı? Bu odaya erkek sokarsa mahvederim, yok ederim, toz ederim. Tamam mı lan? Bıçağı görüyor musun? Ha! Doğrarım ha! Tamam mı? <laughs> Olay vukuatsız bitmiştir.
Ay hele şükür, sen sağ ol be amca. Aman bıktım bu işten ya. Post elden gidecek bir gün.
<laughs> Korkma, gitmez. Üh, tam çevirmelik be!
Canım, nihayet baş başa kalabildik seninle. Ay, kapatma, saçını yerim.
Aa.
Parmağını kırt diye dişlerim. Canım sevgilim, artık bir yere kaçamazsın, gel hele.
Aa, kaçan kim aslanım?
Oh, oh, yavrum.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Kurban olayım kime yerim vallahi sen yerim ha.
Sen gel de benim gözümü ye. <laughs> Gel toş, zampik.
Ay oynama.
Gel gel gel. Bıcı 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 bıcı.
Vallahi fena olurum.
Mınnik mınnik mınnik.
Yapma.
Bılıp bılıp bılıp.
Oy, gıdıklandım.
Hop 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 hop.
Hadi soyun hele. Bak canım, ben soyunurum. Sen de soyun ha.
Aa, aa, aa.
Ne durursan kız, sen de soyunsana hele, ha? Soyun hadi.
Ama sonra pişman olursun.
Olmam. Aman elo.
Aman ya! Yanlış kapı çaldın ahbap, ben erkeğim.
Ya ne yapalım ahbap, kaderine küs.
Fark etmez oğlum, gel hele gel, fark etmez gel.
Oynama arkadaş, oynama, ben erkeğim dedim sana, oynama lan!
Gel.
Dur be, aa!
Bu bir paracık öpeyim dedim ben sana, fark etmez ya.
Çattık, rahat dur lan ayı, aa!
Bana bak, gel kaç.
Rahat dur oğlum! Ya sen manyak mısın be?
Kimse duymaz, gel hele. Gel bir, bir mıncıklayayım seni ha.
Aa, çek elini, yapma!
Bir gıdık, harbi dokunuyor, gıdık gıdık olayım.
Ya gıdıklama! Ya yapma, gıdıklama be hemşerim be, Allah Allah!
Kıskan seni. Gel bak.
Yapma! Yapma, gelme üstüme, gelme!
Gel buraya.
Aa, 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 dur be!
Hey! Hey! Ne oluyor ulan burada?
Babam, keltoş, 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 babişko, babişko, bu insan bana sulanıyor babiş.
Haydi, haydi! Ulan ben adamı bitiririm be! Ölümlerden ölüm be yani!
Gözünü seveyim kıyma baba la.
Söyle lan, derini mi yüzeyim yoksa ciğerini mi sökeyim?
Yok anam bak ola.
Ha!
Sen de ha.
Yakaladım, yatır, bunu sünnet edelim babişko.
Aman. Ha.
Hayda!
Hadi, hadi, hadi.
Git la ola.
Ah!
Ah!
Nasıl sen be?
Tepti be!
Ah, ah! Kovalayalım, kovalayalım.
Kaçma ulan! Kaçma ulan!
Ulaşır yakalım.
Gel lan buraya! Nereye gidiyorsunuz lan?